Mobil Oyun Boğası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir paket gelmiş. Ee, defansların ustaları, Master of Defense, İspanya Ligi e, defansları. Evet, burada Thuram'ı görüyoruz. yüz iki, büyük bir ihtimal yüz yedi olacak bu. Casillas yüz altı olacak. Ee, bakalım e, paket açılımı nasıl olacak? Hemen paket açılımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, e, fazla bir altınımız yok galiba. Ne kadar var? bin dokuz yüz seksen. İki tane e, onlu vuralım. Bize Casillas'ta Thuram'ı ver gidelim. Casillas mı? Hayır. Beyaz formaydı o. Arkada da dokuz tane var. Çıkmayacak. Kim bu ya? Casillas geldi. Casillas. Nasıl ya? Mavi forma. Casillas geldi. Aa! Şansa bakar mısınız? E turuncu forma var üstünde. Mavi forma çıktı orada. Allah Allah. Real Madrid'in mavi forması mı? Bilemedim ki. Casillas geldi. Thuram'ı da ver. Edmilson da şey ama ön libero galiba. Bunlar da çerçöp galiba. Aa, bir tane şeyimiz kalmış, yüz altın. Burada da verir mi acaba Thuram'ı? Bilemiyorum ki. Takipçimize çıkarmış, kendimize de çıkaralım. Thuram gelebilir. Thuram mı bu? Yok. Barça formasıyla gelmesi lazım. Mümin bir kardeşimiz gelmiş. Abdülmümin. Evet. Ee, devam edelim. Bakalım ee, Edmilson ön libero muydu? Ona bir bakalım. Eğer ön libero bir kartsa ooo, bak bu da iş görür. Link up play ile birlikte iş görür. Pardon, kusura bakmayın. Sabahın körü. Evet, ver Thuram'a gidelim. Ver, ver Akto. Verdim mi? Bu Thuram mı? Yok. Kim bu? Edmilson mı? Ama stoper mi yazdı? Görmedim ki. Ha. Kubarsi geldi. L L L Kubarsi.
Hmm, kaç tane var pakette? yüz on dokuz. Şimdi Thuram'la Edmilson'ı e, veriyorsun sen Konami. You're given to us Edmilson and Konami Thuram. Yeah. Absolutely stunning. İki tane birden veriyorsun. Yok. O zaman dur. Madem e, sesimizi dinliyor Konami. Bence dinliyor. Ee, ben ne istiyorum? Kakares Gueye, Kakares Gueye, Kakares Gueye. Kakares Gueye. Kakares Gueye. Kakares ve Gueye'yi istiyoruz arkadaşlar. Kakares ve Gueye. Bu sefer isim söylemiyor. Kakares ve Gueye. Kakares. Kakares ve Gueye. Arkada dokuz tane var. Bu Betisli topçu kim? Kakares ve Gueye. Kakares ve Gueye'yi istiyoruz. Aha. Kakares ve Gueye. Kakares. Kakares ve Gueye. Bir şey yapalım. Ee, burada tümünü gör. Ee, sırala. Şu şekilde genel derece. Aynen. Bir de böyle vuralım. Bakalım ne olacak. Aa, yok, çok kötü. Hmm. Hmm. Pozisyona göre bir de şey yapalım. Fazla da yeme bizi de, bir sal bizi be ya. Bizi bir sal be. Sağ açık. Yok aga. Kakares ve Gueye diyoruz, olmuyor. Onları da vermedi. Kakares ve Gueye. Ya of, bu nedir baba ya? Da- dalga mı geçiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne biçim iştir bu ya? Ne biçim iştir bu? elli dokuz tane kalmış. Vermemişsin hala ya. Ver bir şeyler. Kalecisine sürekli kaleci verip duruyor ya.
Bu nedir baba ya? Ayıptır ya. Ver hadi. Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Şuraya. Lanet gelmesin sana ya. Yani böyle bir şey olamaz ya. İkisini birden ver bari de gidelim ya. Heh. Siyah top. Siyah top nedir diyorsunuz arkadaşlar? Siyah top işte görüyorsunuz. Aa, iki tane birden geldi. <laughs> Müthiş. Keşke bu baştan gelseydi de uğraştırmasaydın bizi. Ender görülen bir sahnedir bence. Evet. <laughs> Yani şimdi mi yapılır bu? Yani tamam, ikisini birlikte istedik. Ee, verdin okey. Tamam, teşekkür ederim de kaç kart kalmış? yirmi dokuz kart. Ya ayıptır ya. Ayıptır ya. Burada da iki kart kalmış. Neymar paketi ne zaman bitiyor? iki gün sonra. Bakarız ona. Ayıptır ya. Oo, Mbappe Yu-Gi-Oh gelmiş. Şu etkinlikleri yapalım o zaman. Evet, şimdi takımıma girelim. Oyun planı diyelim. Ee, bakalım. Şimdi son alınan sırala. Alınma sırası. Heh. Şimdi burada stoper Thuram'ı çekelim Bonucci'nin yerine. Ee, Edmilson'ı da e, Vitinha'nın yerine koyalım. Ee, başka kim? Casillas mı vardı? Casillas nerede? Ha, burada. Casillas'ı da Buffon'un yerine koyalım. Şimdi öncelikle bir Thuram'ı e, fullleyelim. Bakalım ne olacak Thuram? yüz altı olur büyük bir ihtimal tahminimce. yüz yedi mi ol? Thuram yüz sekiz mi olacak? Şaka yapıyorsunuz. Edmilson'ı da yükseltelim. Bir kere Casillas'ı da yükseltelim. Yani arkadaş sene olmuş iki bin yirmi beş, yirmi altıya gireceğiz. Hala şu kartın üzerine tıkladığımız zaman özellikler ya da seçenekler açılmıyor. Yok sağa sola gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Bir Thuram'a güçlendirici vuralım bakalım. Bak şunu diyorum arkadaşlar. Pozisyonu yani ee, bir tane var.
Düello. yüz sekiz mi oldu? Olmadı. Thuram. Allah Allah. Neyse özelliklerine bakalım. Yok edici. Ho ho, defansif farkında, agresiflik. Bayağı iyi. Hızlanma da çok iyi. Zıplama, fiziksel defans. Oo, dayanıklılık bayağı iyiymiş. Beğendim. Ee, Edmilson. Casillas yüz altı olacak galiba. Buffon'u keseriz artık. Buffon garip garip oynuyordu zaten. Edmilson'a bakalım. yirmi dokuz yaşında. Ön libero kartı. Evet. Uzun zamandır gelmeyen bir kart. Alçaktan pası güzel. Defansif özellikleri güzel. Hız hızlanma çok da etkili değil ön libero'da ama hmm, şut gücü güzel. E, dayanıklı doksan iki güzel. Diğer arkadaşlar Casillas'a bakalım. E, Casillas'ın özellikleri nasıl? E, aga seçildi yani hani illa sövmek mi lazım sana? Casillas'ı tıklıyoruz gitmiyor ya. Şuraya bakar mısın? elli kere üzerine bastık. on sekiz yaşındaki kart mı? Nasıl yani? Aa, çok genç. Süt Casillas. Oo. Güzelmiş. Yakalama biraz düşük. Refleks uzama, savuşturma değil. on sekiz yaşındaki kart nasıl böyle olabilir ya? Allah Allah. Evet, bir kolektif rekor denemesine de bakalım. Oyun planı listesi. Ee, kaç olacak kolektif rekor? üç bin üç yüz dokuzdu. Ee, buradan Thuram gelelim. Ee, Thuram'ı kimin yerine koyalım? Papi Papi, Papi Chulo. üç bin üç yüz kaç olacak? on mu? Aa, hayal kırıklığı. Hayır. Bakalım başka kaç olacak? üç bin üç yüz on oldu. Enteresan. Ee, yani e, Thuram yüz sekiz oluyor mu ona bakmamız lazım. Bir saniye.
Evet, Thuram'a baktık arkadaşlar. yüz, yüz sekiz olmuyor. yüz yedi oluyor maksimum. Ve sırayla bakalım. üç bin üç yüz on. on bir olacak mı? Olmadı. Ee, Cole Palmer'ın yerine koyalım. Thuram üç bin üç yüz on oldu kolektif rekorumuz. Dünya kolektif rekorunun güncellenmiş hali bu arkadaşlar. üç bin üç yüz on. Daha yükseği yok. Yani varsa da yorumlara yazın. Bakalım kimmiş, kim paylaşmış bize iletirsiniz. <clears throat> Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve, e, sosyal medyadan bizi takip etmeyi unutmayın. Hype puanı da verirseniz sevinirim. E, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.